Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu siber saldırılara yönelik konuştu. Kendi yazılımlarımızda sayısız siber saldırıyı engelledik dedi. Uraloğlu'nun gündeminde yapay zeka teknolojisi de vardı.
Siber güvenlik konusunda Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz üzerinden ulusal ve uluslararası düzeyde işbirlikleri kurarak siber tehditlere karşı etkin bir mücadele yürütüyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Akademi Yapay Zeka Zirvesi ile Yükseköğretim Kurulu arasında yapılan imza törenine katıldı. Programda konuşan Uraloğlu, siber güvenliğin nasıl sağlandığını anlattı.
Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz Avcı, Azat, Kasırga, Atmaca ve Kule gibi uygulamalarımız ile ülkemizin siber güvenliğini sağlıyoruz. Bugüne kadar kendi yazılımlarımızla sayısız siber saldırıyı da engellemiş bulunuyoruz.
Bakan Uraloğlu, yapay zeka teknolojisi hakkında da bilgi verdi.
Yapay zeka projelerinin sağlıklı bir şekilde hayata geçirilmesi için güçlü bir siber güvenlik altyapısına da ihtiyacımız bulunuyor. Maalesef yapay zekaların sunduğu imkanlar kötü niyetli kişiler, yabancı istihbaratlar ve terör örgütleri tarafından da kullanılıyor.
Aynı programda konuşma yapan Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvarsa yapılan protokolle yapay zekanın üniversite ders müfredatlarına girdiğini söyledi.
B T K akademi dersleri öğrenciler tarafından çevrim içi veya dışı olarak takip edilecek, sınavlar ise üniversitelerimizde yüz yüze gerçekleştirilecektir. Bu zannediyorum Türk Yüksek Öğretim tarihinde bir ilk adımı ifade ediyor.
Özvar, üniversitelerde yapay zeka konusunda farklı programların açıldığını vurguladı.
Son yıllarda lisans seviyesinde yapay zeka mühendisliği ve yapay zeka ve veri mühendisliği bölümleri ile lisansüstü seviyede farklı programlar açılmıştır. Mevcut durumda sekiz üniversitemizde lisans seviyesinde bu bölüm, bu bölümler halen aktif olarak hizmet vermektedir.